Ve küsenler de yani benim rastladıklarım çoğunlukla beyefendiler. Oradan da benim böyle hani bunu soranın hanımefendi olduğuna dair bir tahminim öne çıkmış olabilir.
Evet.
Şimdi konuşmaya başlarken hanımefendi öyle faullü, öyle dezavantajlı bir şekilde konuşmaya giriyor ki beyefendi daha konuşmanın başında gardını alıyor. Ya niye böyle yapıyorsun? Ya iğneliyor, ya geçmişi hatırlatıyor, ya düzgün bir cümle kullanmıyor. Şimdi bir örnek verecek olursam, ya kaç gündür ihmal ettiğimiz şu anneme bir gitsek artık nasıl olur? Demek var. Burada hem bir suçlama var, hem bir tenkit var, talep var ama yani bir türlü bunu yapmıyorsun gibi ithamlar içeriyor. Bunu demek yerine hayatım geçenlerde müsait olamamıştık. Mesela perşembe günü müsaitsen gidebilir miyiz ya da herhangi bir gün. Demek var, baştaki gibi sormak var. Dilimiz düzgün olmasa alacağımız karşılık düzgün olmayacaktır. Konuşmalar ve davranışlar geri dönen yankılar gibidir. Verdiğimiz çoğalarak geri döner. Biz iyi konuşursak iyi karşılık alırız, kötü konuşursak kötü karşılık alırız.